Evet, Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ederken yanımızda kendisine güvenen, heyecanlı, 3'te 3 yaparım, yapamazsam halim harap diyen bir yarışmacı var. Yarışmacımız baya baya bir heyecanlı. Biz de sorularla birazcık daha heyecanlandıracağız kendisini. Şu anda bilenler bilir Dere Pazarı'ndayız. Bilmeyenler için de hatırlatmış olalım ve yarışmacımıza geçelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Tanıyalım sizi abi öncesinde.
Ben başkan bana firma yetkilisiyim yani. Çalışıyoruz, iyiyiz burada. Bir yaramazlık yok. Millete hizmet ediyoruz yani. Aradığı her çeşidi bulabilir yani.
Evet.
A'dan Z'ye hepsini bulabilir yani.
A'dan Z'ye maşallah çeşit oldukça geniş.
Evet, hizmet çeşidimiz bol yani. Arkadaş çekebilir de yani şöyle bir.
Burası da herhalde, evet çeksin.
Başkan manav olarak.
Burası da herhalde böyle sebzenin, meyvenin kalbi diyebiliriz değil mi Dere Pazarı için?
Mutlaka yani Wilford meyve dünyası.
Evet.
Wilford meyve dünyası yani aradığı her şeyi bulabilir. Hemşerilerimiz, vatandaşlarımız. Uygun fiyatta yani her zaman gece gündüz demeden yani emek sarf ediyoruz A'dan Z'ye.
7-24 buradayız diyorsun.
Hemen hemen 7-24 buradayız yani saat 10, 11'de.
7-24 buradayız. İşlerden memnun muyuz?
Çok şükür ya, hamdolsun keremine şükür yani bir yaramazlık yok Allah'ın izniyle.
Evet. Peki seven çoksa sıkıntı yok.
Sevenimiz çok yani o yüzden.
Gerisi önemli değil.
Evet, Allah razı olsun.
Evet. Peki Kahramanmaraş'ın neresindensiniz abi?
Kahramanmaraş şeyden Mevlana Mahallesi'nden yani oranın çocuğuyuz.
Mevlana Mahallesi.
Karamanlı, Mevlana oralarda yetiştik büyüttük yani. Sevenimiz çok yani Allah yokluğunu vermesin.
Amin.
Herkesin yani sizlerin de.
Amin. Peki biraz da sizden bahsedelim abi. Evli miyiz, bekar mıyız?
Evliyiz, iki çocuk var, elin öper. Bir kız bir oğlan.
Allah bağışlasın.
Sizleri de amin inşallah.
Evet. Peki evde son sözü kim söylüyor abi?
Son sözü işte ortaklaşa ya.
<laughs> Ortak.
Eskisi mi değil yani. Genelde hanımın sözünü dinleriz yani. Ortak bir şey buluruz yani.
Evet.
Eskisi mi değil yani artık.
Eskisi gibi değil öyle öyle ben son sözü söylerim deme devre bitmiştir artık yani.
Değil yani. Evet. Gene de gönüller hoş olsun diye yani onların sözünü dinleriz yani Allah'ın izniyle.
Tabii canım yani. Dinlemek gerekir. Mantıklısı yoksa huzur kalmaz efendim.
Mutlaka mutlaka.
Evet. Peki yarışmayı daha öncesinden izledin mi?
İzledim birkaç sefer. Hoşuma da gitti yani. Elimden geldiği kadar takip ediyorum yani. Gerçekten de çok güzel bir program yapıyorsunuz. Sizlerin de Allah yokluğunu vermesin.
Amin diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hemen yarışmaya geçeceğiz abi. Şimdi bu iş öyle taze meyve sebze satmaya benzemez.
Benzemez mi?
Benzemez. <laughs> Bu sorular zor yalnız. Bu sorular öyle kolay değil. Şunu soralım abi sana. Hangi takımlısın bu arada?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelisin. Nasıl değerlendiriyorsun şu anda Fenerbahçe'nin gidişatı nedir abi?
İyi ya, fena da değil yani. Öyle aşırı bir şey değilim de yani. Yenerse de saygı duyarım. Yenilse de yani öyle kavga falan şiddete hiç gerek yok yani.
Yok, şiddete özellikle şu Galatasaray ve Beşiktaş derbisinde yaşanan olumsuzluklara kesinlikle efendim tasvip etmiyoruz.
Evet yani. Hiç gerek yok yani. Bütün puanlar onların olsun yani, kavga olmasın yani.
Olsun yani insanların canı yandıktan sonra, olumsuzluk yaşandıktan sonra sporun amacı bu değil ki, amacından çıkmış oluyor yani.
Ha, ne gereği var? Tabii sakin olmak lazım yani. Mutlaka. Amacı kalmıyor yani.
Bu tür şeylere gerek sakin olalım, fanatikliğe gerek yok.
Mutlaka.
Tamam, tutabilirsin, sevebilirsin, övebilirsin.
Tabii bir noktaya kadar yani.
Bir noktaya kadar yani bunun aşırılığa kaç.
Yendi sevindin, yenildi az bir üzüldün yani.
Bit.
Etrafına Antipati toplamana gerek yok yani.
Evet. Bunun için sana madalya da takmayacaklar.
Tabii mutlaka.
Seni bir olumsuzluk da yaşatmayacak. Seni de kimseye yaşatmaya hakkın yok.
Yok.
O zaman futbola nereden geldiğimizi düşünüyordum ben de. Sorudan geliyormuşuz abi.
Evet efendim.
Futbolda başlama vuruşunun yapıldığı yere ne denir? İlk nokta, orta nokta, odak noktası, penaltı noktası. Bunu bilirsin.
Orta nokta.
Orta noktadan başlıyor dedin. Evet. Bir de bir soru kolay idi ama ikinci soru zor. Sen esnafsın gerçi, bu soruyu bilmen lazım. Bilmiyorsan bilmiyorum ne olacak.
Bakacağız inşallah.
Evet, 20 TL'nin arkasında kimin resmi vardır diye soracağız abi sana.
20 TL mi?
Yani akşama kadar eline belki yüzlerce binlerce 20 TL geçmiştir.
Tabii tabii tabii. Şimdi şey yapıyorum da.
Senin bu soruyu bilmen lazım. 20 TL'nin arkasında kimin resmi vardır?
Mimar Kemalettin.
Mimar Kemalettin dedi.
Evet.
Bravo. Bravo diyeyim. Mimar hemen oradan neyse <laughs> 20 TL'ye bir alalım dedik de.
Yok gerek yok. Kopya çekmeye gerek yok.
Neyse. Fatma Aliye dedik. Yunus Emre dedik. Ordinarius Profesör Doktor Aydın Saygılı dedik. Mimar Kemalettin dedik ama sen Mimar Kemalettin'in cevabını zaten yapıştırdın. Evet, Fatma Aliye 50 TL'nin arkasında vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yine Yunus Emre 200 TL'nin arkasında ve Profesör Doktor Aydın Saygılı da 5 TL'nin arkasında vardı.
Doğru doğru. Mimar Kemalettin.
Geçtik 3. ve son soruya. Bu da oldukça zor bir soru. Memurların atandıkları görev yerlerini birbiriyle karşılıklı olarak değiştirme işlemine ne denir diyoruz abi?
Cevahir miydi o?
Becaiş, nümayiş, nümizmatik, tayin.
Ha. Sen oku da.
Sence ne denir? Becaiş, nümayiş, nümizmatik, tayin.
Becaiş.
Becaiş diyorsun.
Evet.
Evet, haberlerden falan aşinalık olabilecek bir soruydu.
Mutlaka. Takip ediyorum sizi yani o yüzden.
Evet. Acaba becaiş mi değil mi? Bunu ekranda yanacak ışık söyleyecek biraz sonra. Kırmızı veya evet. Şu anda yeşil ışığımız yandı. Becaiş doğru. Gayet güzel abi. 3'te 3 yaptın. Sorular zor muydu?
Biraz zordu ama çalışmıştım yani.
<laughs> Pişmiştim. Sular seller gibi her zaman hazır ve nazırım.
Allah razı olsun, sağ ol.
Var mı abi şu anda bizleri izlemekte olan 8 milyar insana iletmek istediğim bir mesaj?
Herkesin huzurlu mutlu olmasını istiyorum yani. Öyle aşırı şiddete şeye falan yönelmesini istemiyorum yani. Huzurluyuz yani.
Evet yani.
Kendimizde de var yani biraz yani rahatlık batıyor falan.
Evet.
O yüzden yani.
Evet, görüyorum ben. Yani insanlarda rahatlık batıyor yani.
Gerçekten rahatlık batıyor yani. O yüzden yani.
Öyle bir sıkıntı var yani.
Yoksa bazen bulamıyorlar, buldu mu bunuyorlar yani. Öyle olmaması gerek yani her şeyde yani en azından.
Evet, yani öyle birbirimizin kuyusunu kazalım, birbirimize olun.
Tabii.
Gerek yok.
Gerek yok, hiç gerek yok.
Bu tür şeylere gerek yok.
İncitmeye falan gerek yok yani.
Kesinlikle dünya herkes için, herkese yeter, herkes için geniş diyoruz.
Yeter.
Peki, teşekkür ediyoruz sizlere.
Evet. Sağ ol.
İlerleyen hayatınızda ve işlerinizde başarılar diliyoruz. Bizler de birlikteliğimize devam edeceğiz. Kahramanmaraş'ta şöyle sonbaharın o hüznünü yaşıyor şu anda birçok ilimizde olduğu gibi. Sonbaharı seviyorum efendim. Sonbahar gerçekten hani ne sıcak ne soğuk, tam ortasında yaşanılabilecek bir mevsim. Birazcık hüzünlü bir mevsim tabii. Onun güzelliğini sizlerle beraber Aksu TV ekranlarında yaşamaya devam edelim.